Merhabalar, Ballı Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şeftali dolgulu, ağızda eriyip giden inanılmaz derecede lezzetli bir kurabiye tarifi hazırladım. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Tarifim için 3 tane büyük boy şeftali kullanıyorum. Şeftalileri güzelce yıkadıktan sonra kabuklarını soymuştum. Şimdi olabildiğince küçük küçük doğruyorum. Bu tarif için yumuşacık olan şeftalilerden tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü şeftaliyi püre kıvamına gelinceye kadar ezmemiz gerekiyor. Şeftalileri doğradıktan sonra tavanın içerisine alıyorum. Üzerine 1 çay bardağından 2 parmak eksik şeker ekliyorum. Bu şeker miktarı ile kurabiyelerimiz çok tatlı olmuyor. Eğer kurabiyelerinizin çok tatlı olmasını isterseniz 1 çay bardağı dolusu şeker ekleyebilirsiniz. Şeftalinin üzerine 1 çay bardağı dolusu da suyu ekledikten sonra tavayı ocağıma aldım ve şeftaliler iyice yumuşayıncaya kadar pişirdim. Şimdi bir çatal yardımı ile eziyorum. Dilerseniz bu aşamada blenderda kullanabilirsiniz. Ben hiç gerek duymadım çünkü şeftaliler zaten kolaylıkla eziliyor. Şeftaliler püre kıvamına gelinceye kadar güzelce ezdikten sonra ocaktan alarak soğumaya bırakıyorum. Kurabiyemizin iç dolgusunu hazırladıktan sonra soğumaya bıraktık. Şimdi hamurunu hazırlıyoruz. Hamur için oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan 250 gram tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Üzerine 3 yemek kaşığı su, 3 yemek kaşığı sirke, 1 tane yumurta, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı çay şekeri ekliyorum. 1 çay bardağı da nişastayı ekledikten sonra eklemiş olduğum bütün malzemeleri spatulamla güzelce karıştırıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitreliktir. Kullandığım su bardağı ölçüsü ise 200 mililitreliktir. Yine kullanmış olduğum bütün malzemeleri her zaman olduğu gibi videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan kontrol edebilirsiniz. Ekledim bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi üzerine önceden elediğim unumu azar azar ilave ediyorum ve hamuru elimle yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur hazırlıyoruz. Ben bu tarifte toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Un için kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin.
Hamuru yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine biraz un serpiştirdim ve kısa bir sürede tezgahın üzerinde yoğurdum. Şimdi dokusunu şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Sizler de ekranda gördüğünüz kıvamı yakalamaya çalışın. Şimdi yapışmaması için hamurun üzerine biraz un serpiştirdim. Bir buzdolabı poşetinin içerisine aldım ve dolaba kaldırıyorum. Dolapta yarım saat boyunca dinlendirdim. Dilerseniz bu kurabiyenin hamurunu aynı bu şekilde bir gün önceden hazırlayıp poşetin içerisine koyduktan sonra dolapta ertesi güne kadar bekletebilirsiniz. Yarım saatin ardından hamuru dolaptan aldım. İlk olarak iki parçaya ayırdım. Ardından her bir parçayı 10 parçaya ayırıyorum ve toplamda 20 tane beze hazırlıyorum. Çok da bereketli bir tarif. Bu tariften tam 20 tane kurabiye çıkıyor. Hem yapımı kolay hem de kıyır kıyır ağızda dağılan inanılmaz derecede lezzetli bir kurabiye oluyor. Tarifimi bana güvenerek mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra sizler de çok çok beğeneceksiniz. Bezeleri hazırladıktan sonra üzerine çok az miktarda un serpiştirdim. Daha sonra bir merdane ile açtım. Hamurun bir kenarına şeftali püresini yerleştirerek rulo şeklinde sardım. Kalan bezeleri de aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama bu kurabiye hamurunu hazırlarken kabartma tozu kullanmadık. Kabartma tozu kullanmadığımız halde kurabiyeler piştikten sonra o kadar güzel kabarıyor ki sizler de inanamayacaksınız. Şeftali püresi ve kurabiye hamurunun birleşmesiyle ortaya inanılmaz derecede güzel bir lezzet çıkıyor. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Kurabiyeleri hazırladıktan sonra şimdi önceden ısıttığım alt üst ayardaki 170 derece fırına pişirmeye götürüyorum. Kurabiyelerin üzeri hafifçe pembeleşmeye başladıktan sonra fırından aldım. Çok fazla kızartmadım. Kurabiyeleri fırından aldıktan sonra da biraz ılımasını bekledim. Kurabiyeler ılıdıktan sonra şimdi üzerine pudra şekeri serpiştiriyorum.
Kurabiyelerimiz artık servise hazır. Şöyle bir tanesini bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçerisinde kesinlikle hamurlaşma olmadı. Sünger gibi gözenekli bir şekilde pişti. İnanın o kadar lezzetli bir kurabiye oldu ki bu kurabiyeleri kime ikram ettiysem herkes çok çok beğendi ve mutlaka tarifini istedi. Sizler de tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.